Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Amma ba'd. Şafii mezhebine göre oruçlu olan kişinin dişini fırçalamasının hükmü nedir? İlk önce şunu beyan edelim. Misvak haricinde olan diğer şeyler, yani diş fırçası olsun veyahut da başka bir ağaçtan koparılan farklı bir dal olsun, kişinin bunları kullanması da aynı misvak kullanması gibidir. Yani nasıl ki bir insan Kur'an okuduğu zaman veyahut da bir ilim okuduğu zaman veyahut da namaz kılacağı zaman misvak kullanması sünnetse, misvak yerine diş fırçası kullansa veyahut da e, farklı bir ağaçtan yapılan bir dalla ağzını misvaklasa yine bu kişi misvak sevabı alır. Ama afdal olan, kamil olan sevabı almaz. Çünkü e, afdal olan erek ağacından olan e, misvak kullanmaktır. Fakat bir insan diş fırçası da kullansa, yani örnek veriyorum, e, cebinde bir diş fırçası olsa, Kur'an okuyacağı zaman veyahut da e, bir ilim okuyacağı zaman veyahut da namaza başlayacağı zaman e, diş fırçasıyla ağzını fırçalasa, o kişi misvak kullanmış gibi sayılır ama kamil bir sevap, afdal olan sevabı alamaz. Çünkü afdal olan, kamil olan sevabı alması için arak ağacından olan e, misvak kullanması daha iyidir. Hal böyleyken, madem ki diş fırçası da aynı misvak gibidir, daha önceki soru cevabımızda da belirttiğimiz üzere diş fırçasında da aynı hükümler geçerlidir. Yani oruçlu kişinin dişini fırçalaması e, aynı oruçlu kişinin dişlerini, ağzını misvaklaması gibidir. Biz ne demiştik? Demiştik ki zeval vaktinden, yani öğle vaktinden önce kişinin ağzını misvaklaması mekruh değildir. Keza dişini fırçalaması da mekruh olmayacaktır. Fakat zevalden sonra, yani öğleden sonra dişlerin, dişlerini yani ağzını misvaklaması nasıl ki e, İbn Hacer'e göre mutlak bir şekilde mekruhsa, İmam Ramli'ye göre ağzında uykudan sebep veyahut da e, yanlışlıkla yediği yemekten oluşan bir sebepten dolayı e, koku oluşmuşsa, zevalden sonra da misvak kullanması mekruh değilse, aynı burada dişleri fırçalamanın hükmü de aynı bu misvaktaki hüküm gibidir.
Fakat diş fırçasının üzerine konulan diş macunu olmaz ise bu hüküm geçerlidir. Fakat diş fırçasının üzerine diş macunu konulacak olursa isterse zevalden önce yapmış olsun, isterse zevalden sonra yapmış olsun bu mekruhtur. Çünkü e, İbn Hacer de Tuhfe'de belirttiği üzere bir kimsenin ağzına yemek koymasındaki e, duruma mekruhtur derken buradaki illeti neye bağlıyor? Buradaki sebebi onu yutacağından korkmasına bağlıyor. Burada diş fırçasının üzerine eğer ki diş macunu konulup ağız ve diş fırçalanacaksa bu mekruh olur. İsterse öğleden önce olsun, isterse öğleden sonra olsun, fark etmez. Ama diş macunu olmaz ise bir kimse dişini diş fırçasıyla fırçalayacağı zaman zevalden önce mekruhata girmez. Zevalden sonra aynı bir önceki soru cevabımızda da belirttiğimiz üzere e, İbn Hacer'e göre yine mekruh olur. İmam Ramli'ye göre eğer ki e, öğleden sonra uyumuşsa, daha sonra uyanmışsa, ağzında uykudan sebep bir koku olmuşsa veyahut da öğleden sonra unutarak bir yemek yemiştir. Bu yemek de kötü kokulu bir yemektir. Ağzında kötü bir koku oluşturmuştur. İmam Ramli'ye göre nasıl ki böyle bir durumda misvak kullanması mekruh olmayacaktı ise e, dişlerini diş fırçasıyla da üzerinde macun olmadan fırçalaması yine e, mekruh olmayacaktır. Ama diş fırçasının üzerinde diş macunu olursa öğleden önce de kullansa, öğleden sonra da kullansa yine mekruh olur. Çünkü o diş macununu yutma ihtimali söz konusudur. İbn Hacer'in de belirttiği üzere zaten buradaki illet neydi? Ee, o şeyi yutma korkusuydu. O şeyi yutma korkusu da belli bir vakte bağlı değildir. İsterse zevalden önce yapılmış olsun, isterse zevalden sonra yapılmış olsun. E, diş fırçasının üzerinde diş macunuyla ağız fırçalanacak olursa bu mekruh olur. Kaynak olarak e, Tuhfetül Muhtaç, Nihayetül Muhtaç, yine Muğnil Muhtaç kitaplarına e, müracaat edilir. Zaten dedik ki bu hüküm de aynı misvaktaki hüküm gibidir. Estağfirullahal azim velhamdülillahi Rabbil alemin.